Burs arayan öğrenciler dikkat. Çünkü onlar da dolandırıcıların radarına girdiler. Dolandırıcılar öğrencileri burs vaadiyle kandırıyor. Sonra adlarına hesap açıyor ve o banka hesapları üzerinden kara para aklıyor. İşte o sahte siteler ve uzmandan burs arayan öğrenciye uyarılar.
Burs deyince akan sular duruyor. Bir sürü de bilgi alınıyor. T C işte yok I B A N bilgisi.
Burs dolandırıcılığı adı altında yapılan aslında büyük bir dolandırıcılık,
Burs vaadiyle kandırıyor, bütün bilgilerini alıp öğrencileri dolandırıyorlar. Hatta onlar adına hesap açıp kara para aklıyorlar.
ciddi bir suç örgütüyle karşı karşıyayız diyebiliriz.
Burs peşindeki öğrenciler dolandırıcıların radarına girdi.
Önce biraz para veriyorlar, biraz alıştırıyorlar. Arkasından da o hesapları kullanarak para aklama yöntemi olarak şu anda bu çokça kullanılıyor.
Bir arkadaşım öyle dolandırılmıştı.
Eğer böyle netle e, ve diğer site isimleriyle bitiyorsa zaten vakıf olma ihtimali çok düşüktür.
İşte öğrencileri burs vaadiyle kandıran, dolandıran o sitelerden birisi de bu sitenin adresi zaten gov nokta tr ile bitmiyor. Bu başlı başına bir yanlış. Aynı zamanda başvur butonuna bastığımız zaman da karşımıza çıkan ilk sayfa bu. Bizden kişisel bilgilerimizi istiyor. Öncelikle T C kimlik numarası, adınız, soyadınız, I B A N, telefon numaranız, ikametgah adresiniz.
Eğer sizden bir şekilde hesap bilgisi, şifreler vesaire isteniyorsa onun altında büyük problem var demektir.
Bu bilgileri bu siteye girdiğiniz zaman dolandırıcılar ilk önce sizin adınıza bir banka hesabı açıyor.
Para aklama gibi başta olmak üzere birçok e, yasa dışı e, hareketi yapıyorlar.
Daha çok hani e, güvenli kaynaklardan bakıyorum.
O vakıf gerçekten var mı diye Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kontrol etmesi, sorulması gerekiyor.